All night, Drink, drink, all night, all night, push up on it. All night, all night, Party. All night long.
RuLinggame arkadaşlar, bugün Minecraft Sky Wars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer izlemişseniz şu an ekrana çıkan önceki butona tıklayarak da bir önceki Minecraft Sky Wars bölümüne gidebilirsiniz arkadaşlar. O da gerçekten de güzel bir bölümdü. İnşallah bu da güzel bir bölüm olur. Ee, hemen öncelikle neye girelim? Ee, solo insane moda girelim arkadaşlar. Çılgınca e, oynayalım arkadaşlar. Bakalım inşallah e, kazanırız diyorum yani ve solo insane moda giriyoruz ve maalesef benim soloda hiç kitim yok arkadaşlar. Zaten Sky Wars ben sadece video çekmek için giriyorum. Bakalım inşallah da oyunu kazanırız yani çılgınlar gibi oynayacağız. E, insane moddayız, ne olacak? E, insane modda gerçekten de burada e, çok daha güzel, çok daha heyecanlı, çok daha e, çılgın oluyor. Tabi adı üstünde öyle olması da gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle yapalım. E, bu neymiş? Regeneration'ımız var. Eee Tamam. Hadi bakalım, inşallah oyunu kazanırız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Adamlar var. Ben hemen ortaya doğru yol yapmak istiyorum adamlara bulaşmadan. Hop, tamamdır abi, adam aşağı düştü. Adam aşağı düştü. Büyük ihtimalle bu adam düşürdü. Şu adamı şimdi bir Katniss yapabilir miyiz acaba? Ee, neyse oklarımızı gereksiz harcamaya gerek yok. Adam odun koydu. Bu adama Katniss yapamayız galiba da. Şimdi biz bu adama bulaştık ya, bu adam bizi aşağı atmasın. Vallahi korkmaya başladım. Vallahi korkmaya başladım. Atamaz inşallah. Hoppala ve ortaya geldik. Oley, ilk ortaya gelen biziz. Hadi bakalım. Şu chestleri hemen hızlı bir şekilde alalım arkadaşlar. Ortaya geldik bari e, bunun avantajını kullanalım ve hızlı bir şekilde falan chestleri e, toplayalım. Ortadaki chestlerden de bayağı güzel şeyler çıktı sayılır. Birazcık armor çıksaydı iyi olurdu ve sekiz tane golden apple. Gel buraya lan. Gel buraya. Seni okla öldüremedim. Şimdi öldüreceğim. Öleceksin dostum. Dostum öleceksin. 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 Öleceksin ve işte bu, öldü. Hemen bir tane de golden apple yesek mi arkadaşlar, ne diyorsunuz? Bence şu an yemeyelim. Şu anlık gerek yok ama e, birazdan ihtiyacımız olabilir. E, Power beş var, tamam. İkisi de Power beş. Gereksiz itemler atalım. Bu adam ne yapıyor ya? Şu adamı şöyle bir Katniss atarsak iyi olur. Hadi. Hadi hop, hadi düş artık. Aha, adam hacker mı? Oh, goodbye. Adam abi hack miydi anlamadım yalnız. Ha, no knockback gibi bir şeysi vardı adamın. Hack olabilirdi, hiç bilmiyorum. Sharpness bir Diamond Sword'umuz var. Ee, şunu alalım, bir tane blazer atmak istiyorum. Envanterim gerçekten de şu an dolu taştı ve son e, iki kişi kaldı arkadaşlar. Evet, bir tanesi orada. Allah, ne oluyor lan? Diğeri de orada. Helal olsun be Blaze be. Helal olsun lan. Senin gibi korumaları çok seviyorum be. İşte adam bu ya. Adam bu ya. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Boş koruma değil. Boşuna para vermiyorum ben sana ya. Adam abi ben yokken adamı gitti düşürdü. Helal olsun lan Blaze. Vallahi seninle gurur duydum ya. Vallahi da billahi de seninle gurur duydum ve çok kısa sürdü arkadaşlar. Evet, Insane Mode şu an e, cidden bayağı bir kısa sürdü. Ama yapacak bir şey yok. E, şu gereksiz şeyleri hemen buraya atalım. Tabii ki de Diamond Sword daha fazla e, vuruyor. Dediğim gibi gereksiz şeyleri şuraya atmak, boşaltmak istiyorum ama bayağı bir e, envanterim do- dolu olduğu için de birazcık da e, şaşırıyorum arkadaşlar. Oltamız da olsaydı güzel olurdu ama yok. Şuraya da regeneration'ları koyalım.
Başka ne koyabiliriz? Ee, buraya yemek koyalım. Buraya da blok koyduk mu? Tamam, bak adam geliyor. Ya sen nasıl gelebilirsin ya? Oo, güzel taktik yaptı bak, orada o blok koydu ve kurtuldu, helal olsun lan. Senden böyle bir taktik beklemiyordum açıkçası. Ama e, gelemedin sonuçta. Şimdi ben geleceğim ve inşallah Allah'ın izniyle Allah seni öldüreceğim abi. Yanlışlıkla regeneration bastım olsun ve öleceksin dostum, öleceksin, öleceksin. Hadi güle güle, hadi güle güle ve G G. Evet arkadaşlar, ilk part gerçekten de bayağı bir kısa sürdü ve çılgınlarca e, oynadık. Blaze artık gitsin istemiyorum. E, ikinci partta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz ve yeni gelen bir map sanırsam ilk defa e, bu map'te oynayacağım. Bakalım inşallah da oyunu kazanırız arkadaşlar. E, Valla ilk part hızlıca kolayca insane modda çıktı. Normal modda kazanamıyoruz arkadaşlar ya. Demek ki bizim evimiz, hop pardon, ee, çılgınların eviymiş yani, bunu öğrendim. Normal modda bir türlü çıkartamadım yani, bu ikinci üçüncü denemem. Hemen yani ee, ölüyorum falan, gerçekten de moralim bozuldu arkadaşlar. Şu adama şöyle bir kar topu atarsak. Hadi abi güle güle, hadi hadi abi, başaramadım bunu ya. Başaramadım, atacağım şeye sokayım ben ya. Neden bunu yapamadım anlamadım ama böyle e, fail'lar olabiliyor arkadaşlar. Neyse, kar topuyla düşüremezsek gider adam gibi elimizle öldürürüz lan. Hatta gidip şu adamı adam gibi şöyle kılıcımızla elimizle P V P kapışarak öldürelim. Biz öyle kar topu mar topu atmayız. Adam gibi blok yapar uçururuz abicim. Tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi ortası burada arkadaşlar ve buranın ortası bayağı bir elametli. Bakın şimdi uçacağım ortasına atlayıp. Hop bom bam bam, işte bu. İşte bu. Aman abi dikkat. Aman abi dikkat. Yukarıda da bir adam var. Şu e, yayı şöyle alayım. Adamın tüm eşyalarını alamamışım. Alalım bunları da. E, zıplıyoruz arkadaşlar. Bizi zıplatıyorlar. Hemen şunları da giymek istiyorum. Bana da yukarıdan ok atan bir e, değişik bir adam var. Onu da çözemedim. E, tamam. Tamam şimdi. E, ne yapabiliriz? Bakalım bir chestlere bakalım. Almışlar mı hepsini? Allah bak, ok atma bak lan. Ok atma, adam gibi dur lan. Aha <laughs> adam gitti oraya düştü ya, böyle bir şanssızlık olamaz. Evet, bunu da kestik ve canımız şu an bayağı bir az. Aslında kendimizi koruma altına alsak bayağı bir iyi olacak arkadaşlar ve kaçıyorum. Evet, şu an gerçekten de kaçıyorum. Erkekliğin ee, bilmem ne bilmem nesi de kaçmaktır. Şu an aklıma gelmedi söz tam olarak ama maalesef canımız az olduğu için kaçtık. Ee, kaybedeceğiniz savaşlarda girmenizi tavsiye etmem. Hop, buradan da böyle bir lafı yapıştırıyorum. Tamam. Şimdi Ee, ne yapacağım hiçbir fikrim yok arkadaşlar, yani envanterime falan bakıyorum ne var ne yok diye. Ee, şu hemen enchantlı oltayı alalım. Enchantlı olta ile çılgın şeyler yapabilirim değil mi? Evet, şurada bir adam var. Bakın şimdi o adamı öldüreceğim. Hoppala abicim, uyuyorsun abicim, uyuyorsun. Adam bildiğiniz oturmuş buraya. Hatta oturmamıştı, ayakta bildiğiniz gözleri açık uyumuş ya. Böyle bir şey yok abicim. Ee, tamam hemen şunları da aldık mı? Allah, biri geliyor. Abi biri var. Şöyle ben kendimi koruma altına alacağım. Ee, ananı bismillah bismillah bismillah. Kendinizi şöyle koruma altına alabilirsiniz arkadaşlar eğer ee, korkuyorsanız. Abi T N T patlattı aptal.
Köpek T N T patlattı gitti. Ulan ben sana var ya göstereceğim T N T M N T ya. Durun durun şuraya gidelim yoksa adam bizi patlatacak arkadaşlar ve bayağı bir adam var şu an, hemen hızlı bir şekilde kaçacağım. Buranın ortası da hani cidden çok kötü. O yüzden ortaya da atlamanızı pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar bu ortada. Çünkü çok fazladan bir anda buraya gelince yani e, hapse gibi sıkı, sık, şey sıkışıyorsunuz buradan ve e, kolay kolay kurtulamıyorsunuz. Sizi öldürüyorlar. Adamın koruması var. O korumasını da öldüreceğim bir dakika ama öncelikle ben bu adamın kendisini öldürmek istiyorum. Ya bak sen gelsene lan, niye adamlarını yolluyorsun? Kendin gel lan. Kendin gel lan. Hop Katniss. Hadi öl lan. Öl artık. Ve Katniss. Tamamdır. Kaç kişi kaldı? Ve son adamla da bir ve bir kaldık. Peki ya adamlar nerede? Şimdi arkadaşlar bakalım pusulamız var mı? Maalesef pusulamız yok. Envanterim zaten bildiğiniz çok karışık yani, maalesef Survival Games'teki gibi e, düzenleyemiyorum. Çünkü çok fazla şey var. O yüzden düzenlemeye gerek yok. Direkt yani e, girelim arkadaşlar biz adamlara. Ama son kalan adam nerede? Ne yapıyor? Kendi odasından mı bekliyor acaba? Hiçbir fikrim de yok ama içinden bir ses adamı ortada diyor. Ya chestler yenilendi. Chestler yenilenince chest açma sesi geldi. Bak adam hala oralarda T N T patlatıyor. Ya çılgın mısın ya sen? Çılgın mısın? Aa aşağı düştü. Durun durun, aşağı düştü adam. Hop biz de şuraya şöyle atlarsak. Tamamdır abi, gel buraya dostum, öleceksin. Öleceksin. Kendini de T N T mi patlatacaksın? Hadi T N T patlatalım. Hadi T N T patlatalım bu gece. Hadi öl. Hadi öl. Ölürsün dostum. Bunu başarabilirsin ve G G. İşte bu be. İşte bu. Ee, bu da güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Yeni haritada ikinci partta çıkarttık. Üçüncü partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, üçüncü parttan devam ediyoruz ve çılgın moda girdim, insane moda girdim. Çünkü yani insane mod bize göre daha uygun yani. Bizi diğer normal modda dışlıyorlar ya. Insane mod bu, bu, e, bizim için daha uygun yani. Bizim gibi çılgın adamlar var. Normalde ise normal kişiler olduğu için e, bizi dışlıyorlar. Bu arada şaka yapıyorum. E, sonra bunlar ciddi alanlar oluyor. Yok işte değişmişsin, egolu olmuşsun, herkese laf ediyorsun falan. Şaka yapıyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. E, kesinlikle hiçbir ciddilik payı yoktur ama birini kırdıysam falan da kendisinden de özürümü e, diliyorum yani. Şimdi hemen ortaya doğru yol yapmak istiyorum. Fakat şu adamı yumurtaya düşürebilirsek çok iyi olur. Ve abi adamı yumurtaya düşürmedik, bildiğin karşı adaya fırlattık ya. Hani ne kadar bir elametli bir adamım anlamış değilim. Ne kadar elametli bir yumurta bunlar ya. Vallahi çözemedim gitti bak. Orada da yine çılgınlık yapan bir adam var. Oha, adam vallahi çılgınlık yaptı ve ortaya uçtu abicim. Adam çılgınlığını yaptı, ortaya uçtu ama biz de şöyle, biz de bir çılgınlık yapalım. Bu adamın gözleri önünde ben de ortaya yaracağım arkadaşlar. Gel buraya dostum. Gel buraya seksi kız. Allah, bir kişi daha geldi. Aman dikkat abi. Aman dikkat. Çılgınlar vallahi buradakiler de çok çılgın. Tamam, bu öldü. Kızı kurtarayım derken ölürsün ya. Böyle boş boş kahramanlık şeyleri yapmana hiç gerek yok. Şimdi kızım sen de gel. Sen de öleceksin. Bak kızın peşine takılmışlar ya. Bırakın lan kızı. Bırakın lan. Bırakın, inşallah şimdi biz de ölmeyiz arkadaşlar. Evet. Aha kız orada tecavüz ediyor kıza. Aha böyle ölürsün. İkisi de öldü. Ee, şimdi Bakalım neler var. Hemen Diamond Pot var. Diamond Pot'u alalım. Ee, tamamdır. Abi birisi blok koyuyor üstümde. Evet, yukarıda adam var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne oldu? Tek mi buldun beni? Evet, tekim ama seni de öldürebilirim. Abi bir tane daha adam geliyor. Şöyle regeneration falan bastım artık, ben ne bulursam elime e, ne gelirse bastım yani, çünkü bayağı bir e, canım azalmıştı arkadaşlar yani. Aslında çok az değildi. Hepsini basmama gerek yoktu ama işte e, göt korkusuna maalesef basabiliyorsunuz böyle. Adam geldi abi, adam gaza geldi ama ölecek. Ölecek çünkü speed'im var. Speed'im var, regeneration'ım var. Öleceksin, öleceksin. Oo, adamı uçurduk. Tamam, bu öldü. Lütfen bir kişi daha gelmesin. Şu an bir kişi daha gelirse oturur ağlarım ya. Hani cidden bir kişi daha gelir saldırırsa oturur ağlarım. Zaten one v one kaldık. O diğer kişi de nerede abi? Dın dın. Görebiliyor musunuz? Şurada sanki bir şey gördüm gibi oldu ama. Bakıyorum abi ama göremiyorum. Bakıyorum ama göremiyorum. Neyse. Ee, envanter düzenleyebilir miyiz? Envantere bence şu an hiç düzenlemeye gerek yok. Zaten bir ve bir kaldık. Uçuyoruz yani speed'den de. Aa, adam burada. Adam da süper. Adam da süper ama düşecek. Düşecek. Hadi güle güle dostum, uçabilirsin. Aa. Aa. Katniss geliyor o zaman. O zaman Katniss geliyor. Abi adam bildiğiniz karşıya da uçurduk ve öleceksin, evet öldü. G G. Kaç kişi öldürmüşüz merak ediyorum arkadaşlar. Ee, galiba altı kişi öldürmüşüz yani. Evet, altı kişi öldürmüşüz. Ee, neyse arkadaşlar, diğer ve büyük ihtimalle son parttan görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, büyük ihtimalle son partla sizlerle e, birlikteyim. Bakalım inşallah bunu da kazanırız. Bu da normal moda girdim. Bir insane, bir normal, bir insane, bir normal. Vallahi güzel bir şekilde takılıyoruz. Umarım da güzel bir video olmuştur yani. Umarım da eğlenebilmişsinizdir. Bu arada e, beni mutlu etmek ve desteklemek için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yani hepinizin beğenilerini bekliyorum. E, R G ailesi lütfen videoyu beğenmeden ayrılmayın. Onu söyleyeyim şimdi. Ee, tamam, güzel şeyler çıkmadı açıkçası normal modda ve bizi normalde bakalım yine dışlayacaklar mı merak ediyorum, çünkü cidden normalde bir dışlama olayı olmuyor arkadaşlar. Evet. <laughs> ee, şurada bir adam var, iki tane, onlara gidip clean up atarsak çok güzel olur. Clean up kokusu hissediyorum. Clean up, işte bu be. İşte bu be. Abi lav mav dökmüşsünüz buraya, yakışmıyor bak, sizin gibi koca adamlara yakışmıyor. Şuna bak, adam her tarafa lav dökmüş, yakmış ya. Ve gerçekten de güzel bir clean up attık. Clean up atınca da çok zevk alıyorum. Ee, şunları şöyle bir düzenleyelim ve bayağı bir lav kovamız var arkadaşlar. Bunu hangi psikopat yaptıysa bayağı bir e, aşırı psikopatmış yani. Baksanız adamın kaç tane lav kovası var. Lavlarla birlikte dans ediyor herhalde bu adam. Neyse şimdi e, burada bu map çok bilmiyorum açıkçası ama herhalde evlerin içinde chestler oluyor. Aynen. E, sen de gel abi. Tamamdır. Evet, şurada bir adam var. Hadi bir Katniss gelir mi? Gelemedi abi. Adam bayağı bir hızlıymış ama yukarıda, dağın yukarısında bir adam gördüm. Gidip onu öldürsem daha iyi olacaktır. Adam elma gibi bir şey yedi sanırsam. Yemek yedi yani, ondan eminim. Gel buraya dostum, öleceksin. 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 Adam hiç karşılık bile vermiyor. Buyur abi, öldür dercesine yani. Adam hiçbir karşılık bile vermedi. Adamsın dostum, seni seviyorum. Ee, şöyle yapalım o zaman.
Bayağı da envanterim gördüğünüz gibi dolu arkadaşlar ama yapacak bir şey yok yani. E, blok yerine T N T koydum. Artık e, blok yerine T N T koyarız. Ya şu Skywars'ta cidden envanteriniz çok dolu oluyor. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. En iyisi böyle temel şeyleri alıp sonra da çok fazla uğraşmamak, çünkü zaman kaybettiriyor ve gelip size adam arkalayabilir. Abi adam bana lav döktü, ciddi misin sen? Lav döksen de öldüreceğim lan seni. Lav döksen de öldüreceğim lan seni. Lav döksen de kazanamayacaksın. Abi Gapple. Direkt adama bodozlama gibi girdik, durun ya, suyumuz vardı bizim değil mi? Tamam. Abi adamın canı çok az yalnız, Ölü, ölecek ya. Öldürelim şunu, durun. Bu adamı öldürmek istiyorum. Orada ölmedi, son anda kurtuldu şerefsiz. Ama çok güzel blok yaptık ya. Vallahi helal arkadaşlar, helal. Şimdi bu adamı öldürmek istiyorum artık. Öl be dostum artık be. Öl artık be. Öl artık be. Aman düşmeyeyim abi. Hadi güle güle. Adam kendini dokuz canlı sandı herhalde ve öldü. Sonda üç kişi kaldı arkadaşlar. Hadi bunu başarabiliriz. Ee, son iki kişi nerede? Ee, onları da açıkçası merak ediyorum. Onları da öldürürsek oyunu kazanırız ve son iki kişi kaldı. Ee, hop şöyle bir T N T koyalım. T N T'yi patlatsak ne diyorsunuz? Ortada her tarafı patlatırsak belki hoş olabilir. Bak oraya da lavı döktü. Ortalığı yakıyor yani. Yazık ya, doğayı korumak lazım, çevreyi korumak lazım. Bu adamlar geliyor yakıyor, gerçekten de ayıp. Aa evet, adamın ismini de orada gördüm. Fakat bir adam böyle buranın ilgisini çekmek için burayı patlatacağım arkadaşlar. Bu daha cidden hoşuma gitmedi benim ve e, bu da çılgınlar gibi patlatacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Patlatıp bu adama doğru koşacağız. Hazır mısınız? Adam görsün bizi, bak adam, adam bizi gördü. E, patlatıp o adama doğru koşacağım abi. Dur ama ok olmuyor. Ok olmuyor. Birazcık canım da olsun, öyle patlatayım. Ok attı ve beni çıldırttı. Hop bir tane daha vursak iyi olur. Tamam. Hadi patlatıp gidiyorum. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Kaçın. Kaçın. Daha patlattım ulan. Daha patlattım. Allah'ım. Allah'ım öleceğiz. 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 Hayır ölmeyeceğiz. Ölmeyeceğiz. Kazanacağız ve G G be. Abi bir an öleceğiz sandım ama ölmedik ve gördüğünüz gibi artık o da adamda eser yok arkadaşlar. Çok büyük çılgınlık yaptık. Ee, ve güzel bir bölüm oldu. Şuradan da soğusum yüzde yüz olmuş arkadaşlar. Bir tane açayım, belki bir kit çıkar yani bize, belki bir bakarlar. Hadi Allah rızası için bize bir kit verin Skywars'ta. Ee, lütfen, hiç kitimiz yok, fakirim yani. Bakalım verecek mi arkadaşlar kit? Şansım benim hiç yok ama belli olmaz. Abi lütfen bu gelsin. Abi ya chage'e sokayım ben. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.